Hayatınızda hiç şunu yaptım da hayatım değişti dediğiniz şeyler oldu mu? Gerçekten benim oldu. Bunlardan bir tanesi de çok uzun yıllar önce, on yılı aşkın bir süre önce nefes koçu olmaya karar vermemle oldu. Gerçekten çekincelerle gittiğim, bana nefes almayı mı öğretecekler diye gittiğim bir nefes seminerinde doğru nefes almadığımı, doğru nefes almazsam neler olabileceğini, güzel nefeslerle, nefes teknikleriyle hayata neler katabileceğimi gördüm ve hiç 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 şüphe etmeden hemen koçluk programına katıldım. Mustafa Kartal Nefes Okulu'ndan Türkiye'nin ilk nefes koçlarındanım. Hayatım nasıl değişti? Öncelikle bir beden inceldim. Gerçekten ergenliğimden beri olduğum bedenden <clears throat> bir beden inceldim. Hem de e, hiçbir şekilde beslenme ya da egzersiz programında değişiklik yapmadan. E, zihinsel olarak gerçekten çok şey fark etti. O zamanlar hala kurumsal hayatta çalışıyordum. Bir çalışan anne olarak çok çok faydasını gördüm. Çünkü nefes tekniklerini iyice öğrenip kullanmaya başladığınız zaman enerjinizi kendiniz yönetiyorsunuz. Yani ister uykusuz olun, ister yorgun olun, kendinizi enerjik hale getirebiliyorsunuz. E, ya da çok hiperaktifsiniz, e, beyninizde düşünceler dönüyor, kendinizi rahatlatabilirsiniz. Uyku kaliteniz artar. Fiziksel olarak faydaları gerçekten saymakla bitmez. Öncelikle sizin sağlığınız için, e, işte kabızlık, e, ağrılar, diğer şeyler, her şeyin her şeyin giderilmesinde nefes gerçekten çok çok önemli. E, panik atak, anksiyete gibi sorunların giderilmesinde çok çok önemli rol oynuyor. Ben doktorlarla işbirliği içinde çalışıyorum. Kanalımdan diğer doktorlarla ilgili yaptığım e, <clears throat> röportajları izleyebilirsiniz. Onlar da nefesin önemini vurguluyorlar. Şimdi biz Kasım başında Potansiyelim ile birlikte yeni bir nefes koçluğu programı açıyoruz. Ben artık büyüdüm, kendim nefes koçu yetiştiriyorum. Gerçekten kurumsal eğitimlerimde, bütün çalışmalarımda nefes tekniklerini bol bol kullanıyorum. Hele ki şu dönemde çok çok elzem haline geldi. Sizlere de nefes koçu olmanızı, programımıza katılmanızı öneririm. Öncelikle kendiniz için alın bunu. Ben öyle yaptım. Hiçbir zaman bu alanda E, profesyonel olarak çalışırım, ben de bu işi yaparım diye başlamamıştım. Kendim o kadar çok faydasını gördükten sonra insanlara alın hadi siz de bunu yapın diye başladım. E, bu programımızda doktor konuklarımız da olacak. E, neden onları konuk ediyorum? Ben hep söylüyorum kendi kendime, işte e, doğru nefes almanın fiziksel faydaları, e, kendi bedeniniz, zihniniz için faydalarını, ama istedim ki bu sefer e, hekimlerin ağzından da dinleyin bunu. Kulak burun boğaz uzmanımız olacak. E, doğru nefes alırsak E, sağlığımız nasıl etkileniyor? Önemi nedir? Burundan nefes almanın önemi nedir?
Ee, ondan sonra bir ortodonti profesörümüz olacak. Yanlış nefesin ağız yapısını bu kadar etkilediğini gerçekten ben de e, sonradan öğrendim. Bu kadar, bu denli etkili olduğunu bilmiyordum. Kendi alanından, kendi uzmanlık alanından paylaşacak. Bir de psikiyatristimiz olacak. Katılımcı da kendisi aynı zamanda. İnsan psikolojisinde, psikiyatrik hastalıkların e, önlenmesi ve tedavisinde nefesin önemini bizlerle paylaşacak ve harika nefes teknikleri öğreneceğiz. Uluslararası sertifika veriyoruz. Uluslararası geçerliliği olan üniversite onaylı sertifikamızla anında profesyonel olarak bunu yapmaya başlayabilirsiniz. Ee, öğretmenseniz öğrencilerin üzerine çok çok büyük etkisi var. Ebeveynseniz anne baba çocuklarınızı yönetmede gerçekten e, çok çok faydalanabilirsiniz nefes tekniklerinden. Her şeyden önce şu dönemde kendi bağışıklık sisteminizi güçlendirmek, metabolik hızınızı arttırmak, stres ve kaygıyı gidermek için gerçekten nefes bir numara. Bir de bunu böyle işiniz haline getirdiğiniz zaman bundan daha iyi nasıl olur? Kayıt için benimle iletişime geçebilirsiniz. Linki de paylaşacağım. E, gönderiler, yorumlar arasında linki de paylaşacağım. Online olduğu için dünyanın her yerinden katılabilirsiniz. on altı saatlik, günde ikişer saatten oluşan bir program. Arzu ederseniz diyelim ki o gün katılamadığınız bir işiniz çıktı. E, kayıttan dinleyebilirsiniz. Sizin için tekrar ekstra bir şey yapabiliriz. Yeter ki siz bu nefes tekniklerini alın. Hayatınızın bir parçası, işiniz, mesleğiniz haline getirin. E, gerçekten bence sadece sizin hayatınıza katkı olmayacak, bütçenize de katkı olacak, e, ailenize de katkı olacak bir program. Bana böyle oldu. Yıllardır da çok çok kişiden çok olumlu dönüşler alıyorum. Gerçekten kilo vermekten panik atağın giderilmesine, e, kurumsal hayattaki faydalarına kadar e, o kadar geniş bir yelpazesi var ki nefesin. Çünkü herkes nefes alıyor ve direkt hormonlara etki ettiği için anında etkisi görülüyor. O yüzden nefes koçu olur da ben bu işi yaparken e, ya başaramazsam ya olmazsa diye bir şansınız zaten yok. Çünkü insanların hormonlarını etkiliyorsunuz. Mutluluk hormonlarını çoğaltıyorsunuz. Sağlıklarını çoğaltıyorsunuz. E, bence kesinlikle öneririm. Sizin de bu güzel duyguyu, bu güzel e, katkı olmayı ve katkı almayı yaşamanızı öneririm. Ve e, harika bir e, yola adım atmış olacaksınız gerçekten. Hepinizi kayıt için bekliyorum sevgiler.